Herkese merhaba. Şimdi son bir sene içinde sizlerle beraber çıtır mantı yaptık. Böyle gurme bir mantı yaptık. Bakmadıysanız bu arada her iki tarife de bakın, her ikisi de çok iyidir. Bugün tekrar mantı yapacağız ama bugün tepsi mantısı yapıyoruz.
Seni takipçilerine anlatayım mı?
Anlat beni Merve.
Neyse kesersin buraları.
<laughs> Ya yani bayağı kolay aslında yapması. Hani çok fazla vaktinizi almayacak, çok fazla el oyalamayacak. Çok çok pratik bir tarif vereceğim. Ben küçük ölçü yapıyorum bugün. Neden? Böyle çok fazla yapınca ziyan olmasın diye. Siz isterseniz bütün malzemeleri iki katıyla çarparak yapabilirsiniz. Yani benim bugün verdiğimden iki üç kişilik çıkacak. Hani dört kişilik, beş kişilik olsun diyorsanız her şeyi iki katıyla çırpın. Önce hamuru hazırlayacağım. Çok basit bir hamur. Bir tane yumurtayı şu önümdeki kaseye aldım. İçine çeyrek bardak kadar su koyuyorum. Bu arada kullandığım bardak ölçüsü bütün videolarımda verirken aklınızda olsun. iki yüz elli mililitre. Yani böyle standart. Şimdi yumurtayla suyu bir çırptım. Yumurtayı biraz açtım burada. Normalde biliyorsunuz makarna hamuru sadece un ve yumurta sarısıyla yapılır. Yumurtayla yapılır. Şimdi biz burada işin içine su da eklemiş olduk. Su girdiği için hamurumuz biraz daha yumuşak olacak. Şimdi unu ekleyeceğim. Unun içine biraz tuz katıyorum. Şöyle unu ilave ediyorum. Daha sonra da elimle beraber bu hamuru güzelce yoğurmaya başlayacağım. Verdiğim ölçü tam e, ama undan una biraz değişebilir. Ondan dolayı farklı e, hani un markalarında hafif farklılıklar olabilir. Ondan dolayı yanınızda birazcık daha un ve birazcık daha su bulunsun ki e, kıvamı tutturmakta zorlanırsanız ilave ederek tutturabilirsiniz. Zaten hemen bir araya geliyor. Şöyle elinizle avuç içinizi de kullanarak bütün hamuru homojen bir kıvama gelene kadar yoğuracağım. Şimdi hamurun şöyle iyice toparlandığını gördüğümüz vakit tezgahın üzerine alabilirsiniz. Tezgahın üzerinde biraz daha rahat olur çalışması. Birazcık bunu yoğuracağım. Dediğim gibi pürüzsüz bir kıvam istiyorum. Şimdi hamur tamam. Bunu bir on beş dakika boyunca dinlendireceğim. Ondan tekrar kasesinin içine aldım. Ellerimi yıkayacağım, içi yapacağız. Üstüne bezimizi de <laughs> Üstüne bezimizi de atıyoruz ve dinleniyor on beş dakika. Şimdi burada yüz gram kıyma var. Orta yağlı kıyma kullanıyorum ama bu orta yağlı da olsa kıymanın mutlaka böyle bir kuruma huyu oluyor. Ondan dolayı birazcık içine yaptığım her içte bu börek harcı olur, dolma harcı olur. Ben biraz da zeytinyağlı bu orta yağlı kıymayı destekliyorum. İçine de yarım soğan, bir soğan da olur. Yani eğer soğanınız ufaksa küp küp doğranmış. Onu da ilave ettik. Ondan sonra tuz ve karabiber ilave ettik. Tuzumuz da bitmek üzere ve bitti. Neyse doldururuz. Karabiber.
Şimdi bunu şöyle güzelce bir karıştırdım. Şimdi burası da hazır. Hamuru dinlendireceğim. Bu adımı aceleye getirmeyin. Hamur hani on beş dakika dinlenecekse on beş dakika dinlensin. O gerçekten açarken size büyük rahatlık sağlıyor. Hamuru dinlendireceğim. Ee, zaten burası da hazır. Ondan sonra böyle açacağız, dolduracağız, pişireceğiz. Sonra da yiyeceğiz. Şimdi geldik işin eğlenceli kısmına. Çok azıcık hamur, çok azıcık un serpiyorum tezgaha. Çünkü zaten çok rahat açılan bir hamur olacak. Hani fazla un olursa sert olur, açmamız da zor olur. Sadece yapışmasın diye birazcık serptim. Hamur da dinlendi. Şimdi onu hemen alıyorum. Şöyle birazcık daha serpeceğim. Heh. Bunu da aldım. Biraz da üzerinden. Şimdi bunu incecik açacağım. Tek parça halinde mümkün olduğunca ince, güzel güzel açıyoruz. Şimdi ne yapacağım? E, hamuru e, kare kare yapacağız. Öyle düşünerek şöyle iki parmak iki parmak önce diklemesine, ondan sonra iki parmak iki parmak yanlamasına hamura şekil veriyorum. Şimdi hamuru açtıktan sonra şöyle bir tanesini elime aldım. Hazırladığım kıymalı harçtan şöyle bir damla koydum. Sıyırdım. Ondan sonra bunu bu tepsi mantısında hamurun e, yani kıymanın üstünü tamamen kapatmıyoruz. Şöyle koyarsak daha rahat oluyor bir yere. Şöyle ortadan ikiye katladım. Yanlardan da bastırdım. Ondan sonra tekrar kaldırdım bunu. Ve de tepsiye koydum. Böyle dip dibe dip dibe hepsini yerleştiriyorum. Biraz el oyalıyor. İsterseniz çocuğunuz varsa çocukla beraber, yani çocuğunuzla beraber yapabilirsiniz. Eğlenceli olur. Hani o kıymaları koyar, siz katlarsınız. Ben genelde en rahat da şöyle yapıyorum. Aslında hepsini ilk önce kıymaları koyup ondan sonra böyle katlama işlemine geçince eliniz daha çabuk çalışıyor. Daha iyi, daha hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Kıymayı aldıktan sonra yan çevirdik. Şuralardan bastırdık. Ondan sonra tepsiye aldık.
Kübra, küçükken mantı hamuru yer miydin?
Evet.
Ben de aynen bayağı böyle ay çocukluğuma döndüm şu an hamuru yiyince.
Öyle. İşte bana katlamayı mı öğretiyorsun diye.
Hadi katla.
<laughs> Bu da muhabbetle güzel olur.
Aynen. Zaten tam mantı şey bir şey ya, böyle hani birkaç kişi beraber yapılacak bir şey. Ben şeyde görmüştüm en son, Cumalı Kız'ı hatırlıyor musun? Bir tane çekim için gitmiştim. Orada böyle sobanın başında beş kadın oturmuş.
Hmm.
Ondan sonra bir yandan mantı hazırlıyorlar, bir yandan çay içip sohbet ediyorlar. Ne kadar güzel bir, yani ne kadar ne kadar güzel bir şey yani, günü geçirmek için ne kadar güzel bir, bir yandan elin çalışıyor, bir yandan <laughs> sohbet ediyorsun.
Ay hayata bak.
Şimdi el birliğiyle bütün ofis mantıyı açtık, sardık, hazırladık. Gördüğünüz gibi tam böyle bir tepsi çıktı. Yani iki ya da üç kişilik, dediğim gibi iki katına çırpabilirsiniz, çıkartabilirsiniz. Şimdi önümdeki tavaya bir yemek kaşığı zeytinyağı aldım. Sosunu yapıyoruz. Bu sosun içinde pişecek mantı. Ee, bir o kadar tereyağı aldım. Ee, bu arada bu tepsi mantısı diye geçiyor. Kayseri mantısı diye de geçiyor bildiğim kadarıyla. Hakikaten çok lezzetli oluyor. Hiç haşlamasız, fırında pişmeli. Ee, ama fırında pişirirken de bir sıvının içinde pişecek. Yani böyle haşlama ile fırın arası bir şey olacak. Hafif bir çıtırlığı da olacak tepesi. Şimdi tereyağını eritiyorum. Domates püresi ekliyorum. Böyle hazır domates püresi kullanıyorum. Rendeleyip de yapabilirsiniz bu arada. Onu da karıştırdım. Tuz ilave ediyorum. Su ilave ediyorum. Şöyle karıştırıyorum ki domates püresi iyice e, suyun içinde açılsın. Şimdi kaynamasını bekleyeceğim. Kaynadığı an alacağım. Hop mantının üzerinden gezdireceğim. Şimdi sos kaynadı. Altını kapattım. Hop mantının üzerinden döküyorum. Şimdi bunu yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırına vereceğim. Yaklaşık yirmi beş dakika, yarım saat kadar mantı suyunu çekecek, güzelce yumuşayıp pişecek. Üzeri de böyle hafiften bir kızaracak. Ondan sonra sarımsaklı yoğurtla birlikte keyfine varacağız.
Ve mantımız hazır. Fırında otuz beş dakika kadar kaldı. Gördüğünüz gibi suyunu, sosunu tamamen çekti. Ve üzeri de böyle hafiften hafiften kızarmaya başladı. Şurada ne yaptım? Sarımsaklı yoğurt yaptım. Ee, böyle iki yemek kaşığı yoğurdun içine sarımsak koydum. Ben bu Hatay'dan gelen tuzlu yoğurt vardı buzdolabında. Onu kullanıyorum. Ee, onu biraz suyla açtım. Hem bir çok koyu oluyor hem de çok tuzlu oluyor. Ondan böyle direkt kaşıkla koymak için bence çok uygun değil. Biraz böyle sulandırınca o tuzu da kırılıyor. Normal yoğurt kıvamına geliyor. Bir diş sarımsak koydum. Hani siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi ben bir tabağa kendime alayım. Öf öf öf. Gördüğünüz gibi harika pişti. Şimdi ben bunu artık tereyağı ve pul biber yapmıyorum. Çünkü neden? Zaten o sosun içine de tereyağı koyduk. Hani böyle hafif kalsın istiyorum. Daha da ağırlaştırmayalım istiyorum. Ama eğer istiyorsanız tabii ki neden olmasın. Şimdi hemen şöyle bir kaşık alalım. Of. Bakalım nasıl olmuş. Of. Şöyle e, hamur çok güzel pişmiş bir kere. İçindeki kıyması fırına birebir denk gelmesine rağmen, yani hamurun üzerinin açık olmamasına rağmen kesinlikle kurumamış. Hmm. Pul biberle tereyağı da olur ama yani biraz belki eklerim sonra. Bir sonraki tabağımı yerken. İşte böyle pratik bir mantı tarifi. yüz gram kıyma kullandık. Gördüğünüz gibi bayağı bir ufak tepside çıktı. Bundan dört kişi bence doyar. Önünden de bir çorba salata yaparsanız tamam. Umarım sizler de denersiniz. Eğer denerseniz yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımda binlerce, binlerce değil de bin tane video var. Eğer hala abone değilseniz birbirinden pratik yemek tarifleri için lütfen abone olun. Farklı videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın. Şu üstünde de hafif çıtırlığı var ya. İşte o çıtırlık beni benden alıyor.